Merhabalar. Ben öğretim görevlisi Doktor Ezgi Genç Yılmaz. İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na bağlı Gıda İşleme Bölümü Bölüm Başkan Yardımcısıyım. Sevgili aday öğrencim, bu videoda sana bölümümüz programlarından Gıda Kalite Kontrol ve Analizi programını tanıtmak istiyorum. Ama öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. Ben gıda mühendisliği lisans ve yüksek lisans eğitimimin ardından Yıldız Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünde doktora eğitimimi de tamamladım. Gıda Kalite Kontrol ve Analizi Programı 2020 yılında kurulduğundan bu yana bölümde ders veren hocalarından bir tanesi de benim. Bana Gıda Kalite Kontrol ve Analizi Programı nedir diye soracak olursan sana lezzetin, güvenliğin ve sağlığın bilimle buluştuğu yerdir derim. Bu programda neler öğreneceksin? Gıdaları tanımayı, onları analiz etmeyi, mikroorganizmaları mikroskopta gözlemlemeyi bu programda öğrenebilirsin. Programımız gıda teknikeri yetiştirmektedir. Aldığın gıda teknikeri unvanıyla gıda kalite kontrol laboratuvarlarında, gıda üretim fabrikalarında veya gıda üreten tüm merkezlerde, üniversitelerin gıda kalite kontrolü veya gıda teknolojisi bölümlerinin laboratuvarlarında çalışabilirsin. Hatta istersen, kendini geliştirirsen kendi laboratuvarını bile kurabilirsin. Sana bölümümüzle ilgili birkaç spesifik bilgi daha vermek istiyorum. Bölümümüz alanında yetkin pek çok hocadan oluşmaktadır. Ve bu hocaları bölümümüz web sitesinden akademik kadro sekmesinden görebilir, inceleyebilir ve tanıyabilirsin. Bölümde alacağın dersleri yine bölümümüz web sitesi üzerinden müfredat sekmesinden görebilir, haftalık ders konularıyla birlikte inceleyebilirsin. Bunun dışında bölümümüz hocaları akademik bildiri, makale, projede oldukça aktif hocalardır. Bölümümüzde pek çok kez 2209A projelerimiz TÜBİTAK'a gönderildi ve TÜBİTAK tarafından kabul edildi. Yine başarılı öğrencilerle bu tip projelerimiz gelecek dönemlerde de devam edecektir. Projelerimizden bir tanesiyle Teknofest yarışmasına katıldık. Buradan ilk 10'da derece aldık. Yani laboratuvarı seviyorsan, projelerde, mesleki gezilerde aktif olarak rol almak istiyorsan, laboratuvar deneyimi edinmek, bu edindiğin deneyimleri 2 adet mesleki uygulama stajı, 1 adet yaz stajı ile desteklemek istiyorsan, yani gerçek sektör deneyimi elde etmek istiyorsan, Erasmus fırsatlarından yararlanmak veya çeşitli bölümlerde, örnek vermek gerekirse aşçılık olabilir, diş protez olabilir, anestezi olabilir, Meslek Yüksekokulu bünyesinde bulunan aklına gelebilecek pek çok çeşitli bölümde ücretsiz çift anadal programından yararlanmak istiyorsan bu bölüm tam sana göre. Matematiği seviyorsan, biyolojiyi seviyorsan, kimyaya, mikrobiyolojiye ilgin varsa, laboratuvarda olmaktan mutluysan harika bir yolculuk seni bekliyor. Sen de hazırsan önlüğünü giy ve bize katıl.